Zamanda yolculuk sadece bilim kurgu filmlerinin konusu mu, yoksa bilimsel olarak mümkün mü? Einstein'ın görelilik teorisi, zamanın mutlak olmadığını, hız ve kütle çekimi tarafından bükülebileceğini gösterdi. Peki bu, geleceğe veya geçmişe yolculuk edebileceğimiz anlamına mı geliyor? Bilim insanları, kara delikler, solucan delikleri ve kuantum mekaniği gibi kavramlarla zamanın doğasını anlamaya çalışıyor. Bazı teorilere göre, yeterince güçlü bir kütle çekimi alanı veya ışık hızına yakın bir hızda hareket etmek, bir insanı geleceğe taşıyabilir. Öte yandan, geçmişe yolculuk etmek büyük paradoksları beraberinde getirir. Eğer geçmişe gidip bir olayı değiştirirsek, geleceğimiz nasıl etkilenir? Kendi büyükbabamızı geçmişte öldürsek ne olur? Bu tür paradokslar, bilim insanlarını ve filozofları uzun yıllardır düşündürüyor. Peki, zamanda yolculuk gerçekten mümkün olabilir mi? Bilim bunun bir yolunu bulabilir mi?